Anayasasına ve Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sünnetine gelin dediğiniz zaman onların büsbütün Allah'ın şeriatından kaçtıklarını, Allah'ın hukukundan uzaklaştıklarını, tabiri caizse Allahu Teala'nın emrettiği şeyi istemediklerini görürsünüz diyor. Hatta başka bir ayet-i kerimede Nur suresi kırk sekizinci ayet-i kerimede ve izâ du'a ilallahi ve rasulihi liyahkum beynehum izâ ferîkun minhum musrifun musridun diyor. Onlar aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Resulüne, kitaba ve sünnete çağrıldıklarında bakarsın ki içlerinden bir kısmı ne yapar? Yüz çevirir. Sırtını döner. Allahu Teala itaattan kaçınırlar. Onun için Ahkaf suresi üçüncü ayet-i kerimede kafir onlara gelince onlar uyarıldıkları şeylerden yüz çevirmektedirler. Yani hak Allahu Teala'nın hükmü ve hukuku insanlara gelince insanlar nefis ve istekleriyle meselelere bakışları değişir. Nitekim Nur elli birinci ayet-i kerimede müminlerin özellik ve vasfını Allahu Teala söylüyor. İnnemâ kâne kavlul müminîne izâ du'u ilallâhi ve rasûlihi liyahkum beynehum en yekûlû semi'nâ ve ata'nâ ulâike humul muflihûn diyor. İnneme aralarda hüküm vermesi için Allah ve Resulüne, Kur'an'a ve sünnete çağrıldıklarında müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik. Yani biz işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte asıl bunlar felaha, kurtuluşa erecek olanlardır diyor. Nur suresi elli birinci ayet-i kerime. Yani Allahu Teala açık ve net olarak kim Kur'an ve sünnete sarılır, Allah ve Resulüne davet edilince de semi'na ve ata'na, işittik ve itaat ediyoruz, Allah'a ve Resulüne teslim olduk diyenlerin kurtulacağını, kurtuluşa ereceğini. Ama vectenibu bittağuti diye ilkelerde Allahu Teala tağuttan sakının deyip de şeytana teslim olan, nefsine, egosuna, helalı ve haramı gözetmeyen, yirmi yıllık dünya hayatı için ya haramdır bu, helaldir şu, hiç gerek yok. Para gelsin nereden geliyorsa gelsin. Allahu Teala umurumda değil, din umurumda değil, İslam umurumda değil, namus, şeref, haysiyet ayaklar altına olsun. Yeter ki bu dünyada egoma göre, hevas, hevama göre, pis sapık inanç ve isteklerime göre yaşayayım gibi bir zihniyetle hareket eden bir insan artık o tağutun kuludur. Tağuda ibadet eden bir sapıktır, sapkındır. Onun zaten İslam'da nasibi yok. Bazen böyle bazı insanlarla oturuyorsun, nasihat ediyorsun. Ya diyor ki be hoca kim gitti geldi de sen bize bahsediyorsun. Yani sümme aşı ahiret yok, ölüm yok, ölüm sonrası Allahu Teala yok. İşte bu adam tağudun kuludur. Tağudun Rab edinmiş, tağudun esareti altında olan, şeytanın vahyetti, şetmettiği, artık ruhunu ve iradesini eline aldı, kullaştırdı, köleleştirdi. İnsan görüntülü aslında kalplerinde şeytani fikriyatlar olan sapıklar ve sapkınlardır. Onun için kardeşlerim, yani gerçekten bir Müslüman öncelikle şeytanla olan mücadelesinde galip gelecek. Hatta İbn-i Kayyım El-Cevzi Rahimullah Zatül Maad isimli kitabında Peygamber aleyhissalatü vesselam mücadelesinden bahsettiği zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam mücadelesinin ve en, en yüce bir mücadele, en mükemmel bir mücadele olduğunu ve yeryüzünde bütün Müslümanların mücadelesinin ona bile denk olmadığını söylüyor. Arkasına ne diyor? Önce Allah'ın Resulü nefsiyle olan mücadelesi diyor. Çünkü insan nefsine galip gelemezse onun dışında ne yaparsa yapsın boştur. Bir insan haramdan kendini koruyamıyorsa yani gitsin yirmi dört saat tevhid naraları atsın ama kendi hayatında, yaşantısında İslam'ın ahlakı, peygamberin ahlakı, vasfı yoksa boştur. Ben öyle insanlar görüyorum sosyal medyada millete hakaret eden, herkese kafir diyen, zındık diyen, ajan diyen, casus diyen, birbirlerine saldıran, birbirlerine canavar muamelesi yapan, Müslüman, İslam ilkelerini bir adamın bir sözü, bir, bir, bir düşüncesine dayanarak küfrüne, İslam'ına hükmeden gerçekten beyni kıt olan insanlar türemeye başlamış. Ve burada Allahu Teala'nın Müslümanın önce kendisini korumakla mükellef olduğu tağudu bahane ederek kendi din kardeşini kendisi gibi aynı fikirde olana bile kafir diyecek kadar böyle haddi aşan insanlar var. Ama şu bir gerçek ve hakikattir ki insan önce kendisinden sorumludur. Kıyamet günü Allahu Teala senin şeytanla olan mücadeleni, senin küfürle olan mücadeleni, senin küfrü ideolojilerle olan mücadelene bakar. Senin samimiyet ve ihlasını, ibadet ve taatını görüp buna hükmederse sen kurtulursun. Yoksa başka bir şekilde kurtulma şansın yok. Allahu Teala hepimizden razı olsun. Rabbim bizleri Kur'an'dan, sünnetten, haktan ve tevhidden ayırmasın. İlahi salli ve sellim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ve ala ali kulli ashabi kulli ecmain ve şuhedai ve salihin. Lillahi Teala el-Fatiha.